Lütfen abone olunuz. İnci, eve girmiş, yepyeni bir maceraya ilk adımı atmıştır.
Her ne
Kadar sağlam durmakta kararlı olsa da daha ilk günden yaşadıkları onu umutsuzluğa sürükler.
Han,
İnci'yi rahat ettirmek için elinden geleni yapar. Ancak Safiye'nin planları başkadır. Safiye, İnci'ye hayatı dar etmekle meşgulken Naci'den gelen bir sürpriz, bastırmaya çalıştığı duyguları tekrar canlandırır. Fakat Safiye direnmekte kararlıdır. Gülben evdeki dengeleri korumaya çalışırken, Hikmet'in kafa karışıklığı İnci ve Safiye arasında yeni bir kriz yaratır. Neriman ise Ege ve Gamze'nin birlikteliğinin acısını henüz atlatamamışken bir de Gamze'nin entrikalarıyla uğraşmak zorunda kalır ve sonunda patlar. Gülru'nun gitmeden önceki son hamlesi ise Safiye'ye yıllar önce kapattığı bir kapıyı yeniden açtırır. Masumlar Apartmanı son bölümde, sancılı geçecek bir sürece girdiğinin bizzat farkında olan İnci, hayatın ona getirebileceği tüm zorluklar karşısında dimdik kalabilmek için uğraş sarf ederken Safiye'nin üst üste yaptıklarıyla umutları eksilmeye başlamıştır. Safiye'nin toplamda 44 maddelik ev kuralıyla ilk kez karşılaşan ve evin içerisinde yapılması gereken görevlerin her birini yakından gören İnci neye uğradığını şaşırırken, Safiye ise kök söktürmeye yönelik eylemlerini ardı arkasını kesmemesinin ardından Hikmet'in ısrarlarına daha fazla dayanamayan İnci evin kurallarını çiğnemek zorunda kalırken, hiç ummadığı bir anda radarına takılan ve öfke nöbetine tutulan Safiye tarafından kalp kırıcı sözler, tüm bunların yanı sıra Naci'nin akıllardan asla silinmeyecek jestine kayıtsız kalamayıp tıpkı eski zamanlarındaki gibi ağzı kulaklarına varan Safiye tüm kalıplarını kırıp radikal bir karar alarak Naci'ye dışarı çıkma teklifi gerçekleştirmesinin sahne olduğu diziye dair en yeni